Dedesinin bir tanesi. Deden senin saçının bir teline kurban olur. Hiç merak etme sen dedene güven. Her şey güzel olacak. Hiç korkma. Memo?
Mahir.
Bade.
Hadi gel şef. Hadi şef gel.
Gelemem.
Bade hadi içeri. Bak lütfen ama. Bak, biz böyle zamanlarda birbirimize destek olmalıyız. Hadi lütfen.
Bade. Hadi.
Şef içeri girmemiz lazım. Gerçekten çok tehlikeli.
Mahir oğluma bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak şef. Olmayacak. Bayram Baba'ya güvenmem lazım. Okey. Hadi şef. Gerçekten girmemiz lazım. Durum tehlikeli. Hadi.
Ya yeter! Yeter artık, çok sıkıldım. Ne olacaksa olsun yeter.
Memo. Allah'ım. Allah'ım biz yaşayacağımız kadar yaşadık. Bizim ömrümüzden al. Onlarınkine ver, bize evlat acısı yaşatma Allah'ım. Kurban oldum Allah.